Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İllayda Kara, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dış çekime gidiyoruz. Evet, sonunda dış çekimim oluyor. Düğünümden tam bir ay, bir hafta kadar falan geçti. Bir türlü gidemedik. Ee, balayından döndükten bir hafta sonra gidecektik. Yağmur yağdı. Diğer hafta tekrar yağmur yağdı. Diğer hafta tekrar yağmur yağdığı için bir türlü gidemedik ama sonunda bugün gidiyoruz. Şimdi hızlıca bir hazırlanıp geliyorum. İlk önce kuaföre gideceğim. Ondan sonra platoya gideceğiz. Ee, Ömer'in damatlığını hazırladım. Şurada duruyor. Umarım eksik bir şeyim yoktur. Ayakkabımı aldım. Ee, gelinliği aldım. Gelinlik hatta şurada asılı. Ee, ayakkabımı aldım. Çiçeğimi aldım. Umarım başka ihtiyacım olan bir şey yoktur. Evlilik cüzdanı da aldım. Duamı da aldım. Çıkıyorum artık. Orada çok konuşabileceğimi sanmıyorum ama yine de çekeceğim. Bu gelinlik burada kırışmaz mı? Çok arada kalmış. Saçımın bir kısmı bitti. Devamı makyajdan sonra yapılacakmış. Şu an bu şekilde lülük kaldım. Şuradan saçlarımı aşırı gerdiler. Çok acıyor. Arkadan böyle minik tokayla sıktırdılar ki kaşlarım gerilsin diye. Saçlarımın önünü bu şekilde bıraktılar. Komple. Şöyle göstereyim. Burası bu şekilde duruyor. Ee, makyaj bittikten sonra açacaklarmış.
Haber.
Çakmak iste gel.
Dünyayı yakacağım.
Aa. Umarım bir şey unutmamışımdır bu arada.
Evet.
Setimi aldım. Ee, nikah cüzdanını, nikah cüzdanı. <laughs> Nikah cüzdanını aldım.
E, duam var güzelim.
Duvağım, ayakkabım.
Ayakkabı şu beyaz kutu olan değil mi?
Evet, ayakkabımı aldım. Bu arada ojeyi akşam sürünce mahvoldu. Halıya değdi. Biraz üstü şey duruyor, çizik çizik. Yakından gözükmeyeceği için tekrar silip düzeltmedim. Hemen.
Sağ mı?
Aynen, şu an net gözüküyor. Sim görüntüsünü niye çekimde sevmiyorlar?
Çok parlak çıkıyor fotoğraflarda diye. Yani onlar biraz daha doğal ışık doğaldan gördükleri için.
Normalde ben de öyle düşünüyordum da bir kere oluyor diyorum artık.
Şu
En başta nikah falan istiyordum, sonra dedim ama dedim bir kere oluyor, saçmalama dedim.
yaptırdın mı?
Neyi?
Nikah.
Düğün yaptım. Bir de yıllardır hep asla düğün yapmam diyordum.
Yaparız onlar.
Ama iyi ki yapmışım diyorum yani. Yani nikah olsa bir şey kalmıyor çok fazla esprisi.
Benim eee konuşamıyorum düğünü çok şey yapmıyor, sevmiyor. Ama şey diyemedim. Kuzenimin de yeni Nisan'da nikahı oldu.
Hı hı.
Şeyde, konakta. For, şey, fuar, fuarda pardon. Neyse biz oraya gittik.
Ve nikahta uzaktan kimse gelmiyor.
Düğünde, düğünde kalabalık daha güzel oluyor.
Umursamıyorlar. Evet.
Yani curcuna olur ama ben o curcunayı seviyorum.
Odak sende olunca güzel duruyor.
Aynen. Nikahta sadece görevini yapıp çıkıyorsun. Ama düğünde seninle beraber eğleniyor öğrenirsin.
Evet. Yani başkasının düğünü sıkıcı gelebilir ama o gün odak sende olunca güzel duruyor.
Buralara ışık ekleyeceğim ama çok yoğun bir ışık eklemeyeceğim, bilgin olsun.
Tamam. Sanırım video düzenlerken, fotoğraf düzenlerken zorlanıyorlar. Çok parlıyor diye.
Şey oluyor mesela, çok güzel çekiyorlar ama oradan bir ışık parladığı anda kimin
Hı hı. Işık parlıyor, fotoğrafı bozuyor.
muhtemelen ondan bence.
Olabilir.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Hele güneşe çıktığın zaman sahilde değil.
Evet, bugün gerçi güneş de yok da inşallah gelir.
Olur olur.
Arkadaşım Güneş sensin. Parlıyorsun.
Bizim diğer güneşe de ihtiyacımız var bugün.
Yapay güneş.
Yapar güneş. Ne yapmaya?
Bak şu taraf falan.
Şuraları mı diyorsun?
Ha.
Şey yapmaya çalıştım. Düğünde ben onu yaşadım çünkü. Daha az durunca benim gözüm düşük duruyor. Yuvarlak ya. Böyle daha çekik durdu.
Canım arkadaşım ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Saçım daha güzel olmuş.
Evet yavrum.
Gidiyoruz. Slay.
Şaka maka sen niye bunu bana verdin? Ben içiyorum boyuna.
Beğenmediğim için sana iç dedim.
İnşallah bir gün Bluetooth'lu bir arabaya denk gelir.
Ben zaten almadım bilerek.
Beğenseydim sana vermeyecektim.
Evet. Sen de içecek al diye. Al içmedim, bana kaktırdı gene bunu.
Vallahi.
Ama beğenmedim.
He.
Beğenseydim sana vermezdim.
Ulan kendin istedin ya latteyi. Sanki ben şey aldım. Kendi kafama göre aldım.
Acı latte, çok acı.
Kafe latte çünkü.
Peki. İçeceğim.
Al. Şu rujun zaten dudağımı şey yaptı, nemlendirdi iyice.
Ben senin dudağını öpmedim ki.
Or
Geldik şimdi platoya. Ee, birkaç yeri hiç beğenmedim ama diğerleri çok iyi. Çok beğendiğim yerler oldu. Birazdan başlayacağız. Şimdi minik bir kafesi varmış. Oraya geçiyoruz.
Ne diyorum?
Birbirinize bakın orada. Dön sen de bak. Aynen. Yüzler yakın olsun.
Hmm.
Bunu biraz yağlamak lazım.
Aynen doğru söylüyorsun. Parmak kaldı.
Bir adım attan sonra kaldı.
Ne?
Bir adım attın ya bir şekilde kaldı.
Tamam tamam tamam.
Kalifiye eleman.
Abi V D kırk lazım buna.
Hı? Ne?
Birbirinize bakın yine.
Evet. Gülebilirsiniz. Evet. Döndürme hareketi lazım şimdi. Döndür. Evet. Sarıl tekrardan. Sarıl sarıl sarıl. Sarıl. Eğil şimdi. Okey. Tamam. Süper. Hadi gel ben de. Şöyle geldim buraya doğru. Önünü gidiyor.
Video.
Hafif ama önü güzel doğru.
Gelinliğimin altı pislik toz şu anda.
Önünü dik gelsin şöyle.
Şöyle çekiyor.
Yüzünü düzeltin. Arka önünü düzeltin. Evet. Yine bak arkaya şimdi. Harika. Sağ başına bak yanıma doğru. Tamam. Başını yasla doğru şöyle. Gözlerini kapat. Evet. Biraz şey yap. Dans et. Bak abi. Yine sen de gel şimdi. Gel yanıma. Omzuna sarıl. Omzuna sarıl. Evet şimdi bana doğru bakın. Birbirinize bakın. Aa, bak. Birbirinize bakın tekrardan. Bana doğru bakın bir de. İkiniz de bana bakın.
Bir daha bozma pozunu.
Okey. Kal öyle. Video da alacağım şimdi.
Pozunu bozma, birbirinize de bakın.
Harika. Ulan sırtını dön bana. Daha sonra kal. Sen bana sırtını dön. Sana göbekler de yakın olsun. Değsin birbirine. Yine bana doğru bak. Evet, gülümse biraz daha. Harika.
Kapanışı gelinlikle yapamıyorum. Çünkü aşırı yorgundum. Direkt geldim. Üstümü değiştirip yemek yiyip uyumuştum. Ee, bir hafta sonrasından bildiriyorum şu anda. Ee, çekim çok güzeldi. Genel olarak yorumumu yapacak olursak. Her şey çok güzel. Tabii ki beğenmediğim noktalar oldu. Şimdi biraz onlara değinmek istiyorum. Şöyle bir şey, fotoğrafçı aslında bildiğim ve tanıdığım bir fotoğrafçı değil. Çok rastgele seçtiğim birisiydi. Aslında ben en başta başka bir fotoğrafçıyla anlaşmıştım. Ee, sonra onunla bazı anlaşmazlıklarımız oldu, değiştirdim. Bu fotoğrafçının çektiği fotoğrafların hepsi elime ulaştı bu arada. Ee, Yani yüzde sekseni doksanı çok güzeldi diyebilirim. Hatta e, bayıldım da diyebilirim. Bugün de video klip geldi. Yani tamamen hayal kırıklığı ya. Gerçekten. Olmayan bir şey şu anda güzel diyemem. Benim için bir hayal kırıklığıydı. Çünkü ben daha böyle estetik, vintage bir şey istiyordum. Ne bileyim yani <laughs> yorumsuz ya. Bilmiyorum bu videonun sonuna ekler miyim ama eklemek istemiyorum. Hatta adama ben bugün işte direkt video klibi attıktan sonra teşekkür falan da etmeden direkt ardından ilk önce şeye yazdım. Bunun, bunların normal video halini bana ne zaman iletirsiniz? Yani ben kendim oradan bir video oluşturmayı deneyeceğim. En azından videoların ham haliyle ben daha güzel bir Reels video, klip oluşturabilirim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok komik yani. Komik. Belki, ya bilmiyorum, belki dışarıdan güzel gözüküyordur ama bana hitap eden bir şey değil. Çok saçma sapan, mesela kırpılması gereken bir anı kırpmamış. Direkt hepsini böyle hurra birleştirip koymuş gibi bir şey olmuş. Gerçekten çok saçma. Ben beğenmedim ya, beğenmedim. Hatta daha ben birkaç saat önce aldım. Ömer'e izletmedim daha, henüz eve gelmedi. Belki adama mesaj atarım diye düşünüyorum. Hani beğenmedim, tekrar değiştirebilir misiniz diye, ama değiştirse de bilmiyorum. Yani çok iyi bir şey çıkarabileceğini düşünmüyorum. Hiç yazmasam mı yazsam mı bilmiyorum. Videoyu izleyen bir fotoğrafçı olursa, istediğim klibi yaparsa çok teşekkür ederim. Ona bütün videoları iletirim. Aranızda öyle bir fotoğrafçı varsa bana sosyal medya üzerinden ulaşırsanız çok sevinirim. Neyse yani fotoğraflar en azından beklentimden de güzeldi. Çok fotoğrafları hatta henüz paylaşmadım. Albümler falan gelince belki tekrar bir video çekerim, bilmiyorum. Onları falan da gösteririm. Belki ev turu çekmeyi düşünüyorum. Ev turu çekersem e, albümler de o zaman gelirse onun içinde de albümleri gösterebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi öyle bir fotoğrafçı varsa yorumlara veya sosyal medya hesabımdan bana ulaşırsa çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı ve sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Öptüm hepinizi.